Oyunun adı Call of Duty. Oyunun adı Call of Duty. Call of Duty oyna dostum sen de. Hadi yen kardeşim kardeşim. A V M'ye girdim oyunda. Silahımı vurdum oyunda. Orada biz ustayız. Orada biz ustayız. Bu oyun her oyunun yerini alır. Burada oyun kralın oyu. Kral oyun adı Call of Duty Mobile. yedi seviyeye gel dostum. Daha sonra Battle Royale dostum. Orada Kral Ali Eren. Hadi de, hadi takipçilerim basalım geçelim adamları. A V M ile arkadan bir zımbaladılar ama ölmedim ben. Arkaya geldim bir vurdum. Bende de A V M vardı. Kafasında iki, iki seviye kaslık vardı. Pop kafadan vurdum. Ölmedi. Bende Groza vardı. Cebimden çık. Pop, vur, taradım ama yine öldü. Daha sonra ekipmanı öne aldım. Groza yerine almadım. A V M'm vardı çünkü. Ama Groza'dan daha güçlü bir silah. Adını bilmiyorum. Ama güzel. Onu bir test ettim. Kötü çıktı. Groza daha güzel çıktı. Groza'mı aldım yerime. <clears throat> Önde ateş ediyordu birisi. Ta tepedeydi yerinde. Tam aldım A V M'yi pop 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 pop. Selamun aleyküm diye vurdum. Oyunun adı Call of Duty. Oyunun adı Call of Duty. Orada ustalık benim ustalığım. Orada ustalık bizim ustalığımız. Hadi beni de takip et. Beni de takip et. Beni de takip et. Oyunun adı Call of Duty. Ustası biziz. Bu ustası. Burada kral biziz. Orada kral biziz. Or pub, bu oyun P U B G'nin yerini alır tabi dostum. Hadi hadi hadi. Oyunun adı Call of Duty. Oyunun adı Call of Duty Mobile.